Toplaması nedeniyle Masonluk örgütü bu tarihten itibaren gerileme sürecine girdi. Birinci Dünya Savaşı ve Cumhuriyet'in ilk yıllarında Türkiye'nin iç ve dış politikasında aktif rol oynayan masonları bin dokuz yüz otuz beş yılında ummadıkları bir karar bekliyordu. Anadolu Ajansı on Ekim bin dokuz yüz otuz beş tarihinde gazetelerin merkezlerine şu önemli haberi geçiyordu. Türkiye Mason Cemiyeti, memleketimizin sosyal tekamülü ve günden güne artan muazzam terakkilerini nazarı itibare alarak faaliyetlerine nihayet vermeyi ve bütün mallarını memleketin sosyal ve kültürel kalkınmasına çalışan halk evlerine teberrü'ü muvaffak görülmüştür. Bu habere kimse bir anlam verememişti. Çünkü Türkiye Masonluğu tarihinin en rahat dönemini yaşıyordu. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı, İçişleri Bakanı, Dışişleri Bakanı, Ankara Valisi, İstanbul Valisi üst düzey aktif masondu. Devlet yönetiminin önemli noktaları da yine masonlar tarafından tutulmuştu. Türkiye Masonluğu ne olmuştu da yirmi yedi yıl aradan sonra kendini yok etme kararı almıştı. Dört gün sonra gerçek ortaya çıktı. on dört Ekim bin dokuz yüz otuz beş tarihli Cumhuriyet Gazetesi'nin Türkiye'de Mason locaları bir emirle kapatıldı başlıklı haberinde olayın perde arkası şu şekilde aktarılıyordu. İçişleri Bakanlığı'ndan verilen bir emir üzerine Türkiye Mason localarının faaliyetlerine nihayet verilmiştir. Yüksek makamın emriyle Türkiye Masonluğu'nun İstanbul, Ankara, İzmir, Edirne, Muğla, Gaziantep ve Adana'da bulunan müteaddit locaları kapanmış, bunların emlaki hükümete intikal etmiştir. Cumhuriyet Gazetesi'nin haberinde sözü edilen yüksek makam, dönemin Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk'ten başkası değildi. Mason İçişleri Bakanı Şükrü Kaya, Atatürk'ü bu tarihi kararından vazgeçirmeye çalışsa da başarılı olamadı. Şükrü Kaya, Türkiye Yüksek Şurası adına Doktor İsmail Hurşit, Türkiye Büyük Locası Büyük Üstadı Muhittin Osman Omay ve bir grup masonu İçişleri Bakanlığı'na çağırdı ve Atatürk'ün kesin kararını bildirdi. Mason locaları kapatılıp çalışmalarına son vereceklerdir.
Atatürk uzun süredir aklını meşgul eden Mason localarının kapatılmasıyla ilgili düşüncelerini ilk olarak bin dokuz yüz otuz beş yılında gündeme getirmişti. İttihat Terakki içerisindeki masonların Türkiye'ye verdikleri zarar herkes tarafından bilinmekteydi. İttihat Terakki'yi yakından tanıyan Atatürk, Cumhuriyet'in kuruluşundan beri locaları kapatmayı düşünüyordu. Atatürk'ün bin dokuz yüz otuz beş yılında kökü dışarıda zararlı bir dernek olduğu için kapattığı Mason locaları on üç yıllık bir uyku dönemine girdi. Bu uyku dönemi sırasında masonlar faaliyetlerini gizli olarak halk evlerinde sürdürdüler. Atatürk'ün vefatından sonra da bu gizlilik tamamen ortadan kalktı. Ancak masonlar, Atatürk'ün bin dokuz yüz otuz beş yılında mason localarını kapatmasını ve kendisinden destek vermesini isteyen bir grup masonu huzurundan kovmasını hiçbir zaman unutmadılar. Ve beş Şubat bin dokuz yüz kırk sekiz tarihinde Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'nün emri ve Başbakan Celal Bayar'ın desteğiyle Mason locaları yeniden faaliyetlerine başladılar. Masonlar açtıkları davalarla halk evlerine devredilen tüm mal varlıklarını tekrar ele geçirdiler. bir Kasım bin dokuz yüz kırk dokuz tarihinde Türkiye Masonları Derneği Yardım Sandığı kuruldu. Bu kuruluş sayesinde masonlar arasında ekonomik yardımlaşma imkanı sağlandı. bin dokuz yüz kırk sekiz kırk dokuz yılları arasında Türkiye'de on mason locası daha faaliyete geçti. Bunların yedisi İstanbul'da, ikisi Ankara'da ve biri de İzmir'de açılmıştı. Demokrat Parti iktidarı döneminin masonlar açısından oldukça sıkıntılı geçeceğini düşünenler yanılmışlardı. Çünkü masonlar otuz üçüncü dereceye yükselmiş üst düzey bir mason olan Ahmet Salih Korur'u Demokrat Parti içinde önemli bir konuma yerleştirmeyi başarmışlardı. Bu sayede pek çok konuda masonlar kendi isteklerini gerçekleştirdiler.
Ancak masonların tüm engellemelerine rağmen ezanın tekrar Arapça olarak okunmasına destek verdiği için Menderes'e düşmanlık beslemeye başlamışlardı. Ve ezanın Arapça okunduğu gün bir grup Mason Parti yöneticisi Demokrat Parti'den istifa etti. Günümüzde birçok tarihçi ve yazarın da ifade ettiği gibi artık Adnan Menderes için dar ağacına kadar uzanan süreç başlamıştı. bin dokuz yüz elli bir yılında Üstad Mason Mim Kemal Öke'nin kontrolünde Türk Mason Dergisi yayımlandı. Böylece masonlar arasındaki iletişim kopukluğu büyük ölçüde önlendi. yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz elli bir tarihinde Türkiye Büyük Mahfili kurularak İstanbul, Ankara ve İzmir'deki tüm localar İstanbul'da yeni kurulan merkeze bağlandı. on iki Ağustos bin dokuz yüz elli beş tarihinde Ankara mahfillerinin imzasıyla Ankara'da Türkiye Büyük Locası'nın kuruluşuna dair dilekçe Ankara Valiliğine verildi. Türkiye Büyük Locası'nın kuruluşunun hemen ardından Türkiye çapındaki tüm localar buna iltihak etmeye çağrıldı. Türkiye Büyük Locası'nın başına Demokrat Partili üst düzey yönetici Üstad Mason Ahmet Salih Korur getirildi. Uzun süren tartışmalar sonunda Türkiye Masonları aralarındaki ihtilafları gidererek bir Nisan bin dokuz yüz elli yedi'de hazırlanan projeyi parafe ettiler. Bu tarihten itibaren de Türkiye Masonları hür ve kabul edilmiş Türk Masonlarının Türkiye Büyük Locası adı altında bir araya geldiler. bin dokuz yüz ellili yılların başlarında aydın kesim masonlara cephe almaya başlamıştı. Kitap ve dergilerde sık sık masonların iç yüzünü deşifre eden yazılar yayınlanıyordu. Demokrat Parti Tokat Milletvekili Ahmet Gürkan, yirmi dokuz Ocak bin dokuz yüz elli bir'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir kanun teklifi sunarak Mason localarının tekrar kapatılmasını gündeme getirdi. Meclise sunulan bu teklif yüz elli yediye karşı elli sekiz oyla reddedildi. Masonlar tarafından büyük bir olay olarak karşılanan red kararı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Menderes'in etrafını saran Mason hakimiyetinin boyutlarının anlaşılması açısından önemli bir karardı.
bin dokuz yüz elli sekiz yılında Türkiye Büyük Locası Büyük Katipliğine getirilen ve hakkında çeşitli yolsuzluk söylentileri bulunan jeolog Doktor Enver Necdet Egeren, dış dünyayla bağlantılarını kullanarak Türk Masonluğunun dünyaya açılımına yönelik bazı faaliyetlerde bulundu. Bu dönemde Demokrat Parti bünyesindeki masonlar parti içinde büyük rahatsızlık uyandırmaktaydı. Özellikle halk tabanında kulaktan kulağa dolaşan söylentiler, Demokrat Parti içindeki muhafazakar milletvekillerini oldukça rahatsız ediyordu. Demokrat Parti Afyon Milletvekili Gazi Yiğitbaşı, tabandan gelen bu baskılara dayanamayarak Genel Başkan Adnan Menderes'e sözlü bir soru önergesi sundu. Demokrat Parti hükümetinin iktisat vekili yüksek dereceli mason olan Zühtü Hilmi Velibeş'e, Demokrat Parti'ye mensup birçok milletvekilini mason olmaları için telkin tazyik altında tutmaktadır. Bunların büyük kısmı mason derneklerine kaydolmak için müracaat etmişlerdir. Hatta bu konuda gazetelerde haberler intişar etmiştir. Masonluk, beynelmilelci, gizli, zararlı ve kökü dışarıda bir cemiyetti. Allah, din, vatan gibi mukaddes şeyleri tanımaz. Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzde doksan sekizi Müslümandır. Mebuslarımızın da kahir ekseriyeti Müslümandır. Bunların masonluğa intisaplarının halk arasında duyulması, partimiz ve hükümetimiz için memnuniyetsizlik doğmasına sebep olacaktır. Bu sözlü soruyu mebuslarımızı bu şaibeden kurtarmak için verdim. Başvekilden mason cemiyetlerinin faaliyetinin devamına hükümetimizce müsaade edilip edilmeyeceğini de öğrenmek istiyorum. Yapılan neşriyat doğru değilse mebuslarımızı ve partiyi halk nazarında kötüleyen bu haberlerin sahipleri hakkında ne gibi bir muamele yapılacağının da açıklanmasını isterim. Yiğitbaşı'nın yapmış olduğu bu çıkış aslında parti içerisinde masonluğun önü alınamaz bir duruma geldiğini de gösteriyordu. Dahiliye Vekili Halil Özyörük'ün verdiği cevap oldukça ilginçti. Mason Derneği Cemiyetler Kanunu'na göre kurulmuştur. Kökü dışarıda olduğuna dair herhangi bir malumat bulunmadığı için herhangi bir işlem yapılmasına gerek yoktur. Demokrat Parti'nin iktidarda olduğu bu yıllarda Adnan Menderes hükümetinde etkili bakanların bazılarının mason oluşları, masonların ülke içerisindeki manevra kabiliyetini artırmıştı.
Bu gerçeğin farkına varan Adnan Menderes için yapacak fazla bir şey kalmamıştı.